Arkadaşlar ben bugün resim yapacağım. Bunu da sizlere göstereceğim. Böyle bir smiley çizeceğiz. Böyle bir dairem var. Hadi başlayalım. İlk önce dairemizi çizmek için kalem alıyoruz. Kalemle dairemizin etrafını işte etrafını çizdim. Gördüğünüz gibi böyle bir daire alındı. Bu daireyi ise istediğiniz bir smaylikle yapabilirsiniz. Ben kalpli smaylikten yapacağım. Hadi başlayalım. Gözleri kalpten olandan mı yapacağım? İşte bir kalp hazır. İşte arkadaşlar kalpli bir tane de ağız ekleyelim. İşte ağzımız tamam. Ağzımızın kenarlarını da yapalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaptım. Arkadaşlar başka smaylikler yapabilirsiniz. Ama ben kalplisini seçtim. Kalplisini çok seviyorum. Arkadaşlar siz çizdikten sonra boyayabilirsiniz. Ben hala boyamayacağım. Arkadaşlar bu videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Ve abone olmayı da unutmayın. Arkadaşlar bu tür videoların gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Bye.